Terlediğini düşündüm. Bu yüzden de fanı açtım. Ama bak ne oldu. Neyse, ben yine de seni düşündüm. Ne kadar da cesursun. Bütün zor işleri kolaylıkla yapıyorsun. Bunlar mı gücünün önünde duracak yani? Bunlar mı?
Allah'ım, nedir bu? Yeri mi süpürüyorsun yoksa etrafı mı kirletiyorsun? Burası Raja'nın odası diye burayı dağınık tutmana sebep olamaz kızım. Sen hala bu odadasın. Daha bir sürü iş var. Daha yemek yapman gerek. Dauji saat 1'de yemeğin hazır olmasını istiyor. Eğer zamanında hazırlayamazsan başın derde girer. Diğer işleri en kısa zamanda bitir. Ve mutfağa geç.
Agni bu kez elinde mum yakabilir. Peki tek elle yemek yapabilir mi?
İster bir eliyle yapsın, ister bir bacağıyla. Ama yemek birden önce hazır olsun.
Saat 12'ye 5 var. Dauji saat 13'te yemeğini yer. Yani sadece 1 saat 5 dakikan var. Bence burayı temizlemen en az yarım saatini alır. O zaman da sadece 35 dakikan kalacak. Yemeği zamanında hazırlayabilecek misin? Söylesene. Bundan kurtulmanın tek bir yolu var. Eğer bana yalvarırsan seni bundan kurtarabilirim.
Çocukluğumdan beri zorlukla karşılaştım. Ama Dida bana kendime inanırsam her sorunu aşabileceğimi öğretti. Ve bugün de kendime inanacağım. Ve göreceksin, bu sorunları da aşacağım.
Bunu göreceğiz. Ama bir şeyi sakın unutma. Buradaki pisliği temizleyene kadar seni bu odadan asla çıkarmam. Önce burayı temizleyeceksin.
हौसलों से वीर हूँ, संकटों में धीर हूँ, दुश्मनों की पीर हूँ, अपनी माँ के सहारे
Mutlu mu oldun sen? Mutluluğun 55 dakikadan uzun sürmeyecek ama. Yemek kolay iş değildir. Makineyle yapamazsın. Her yere öyle vır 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 süpürdün bitirdin ama. Daha yemek yapacaksın. Bakalım 55 dakikada ne yapabileceksin?
Bunu gördün değil mi? Onu da göreceksin.